Çok kötü bir olayla karşınızdayım. Daha yeni çektiğim 30 dakikalık video yanlışlıkla canlanacağım diye öldüm.
Allah belanı versin aşağı.
Buraya biz çok güzel şeyler yaptık <laughs> ama kötü görünebilir. İçeride tavşanımız var. Bir tanesi düştü.
Kaçmasın diye bu kadar şey yaptık.
Aynen. Nether portalını yaptık. Sonra buraya bir şey yaptık. Spawner yeri. Tabi bu video böyle mi geçecek derseniz hayır arkadaşlar, böyle geçmeyecek idi ama Eren yüzünden aşağı düştüm ve yanlışlıkla sildim. Burada bayağı canlı çıktı.
Ya ben ne yaptım?
Eray bana burada aşağı düştüm. Acayip canlı çıkmıştı arkadaşlar.
Senin suçun.
<laughs> Evet. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi yeniden devam edeceğiz.
Toprağımı vermedi. Komşular rahatsız oluyor. Ben zaten.
Oğlum bu kadar şu ektiğimiz ağaç büyüdü arkadaşlar. İçinde sıkıştık. Olaylar olaylar oldu. Haberiniz. Aa, anam bir yer yanıyor. Ateş çıktı. Lan <laughs> ne yaptın?
Şu ağaç yüzünden yanıyor her yer.
<laughs>
Ağacı kır, ağacı kır.
Oraya artık ağaç çıkamaz Eray artık. Kapattım orayı. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
Altımı ettim korkudan.
Kır şunları ya. Ay içeride zıplıyor. Gösterebiliyor musun? Ha, kapıymış lan o. Burada kalmış. Kumları niye boşuna harcıyorsunuz ki?
Ya ben onları sandığa yaptım. <laughs>
Kapı kapalı zaten.
Açar o.
Gösterebilir miyim bilmiyorum ama kapının önünde mi lan acaba?
Kanka bak bu ağaca ellemeyeceğine yemin et.
Yemin edeceğim yemin.
Ya ben buna bir şey yapacağım. Bu bizim
Bu içeride yok ki.
özel Sağda solda pusmuştur o, dikkat et.
Lan. Yok oğlum içeride. Cidden yok.
Nasıl lan?
Yok. Yemin ederim iki tane olmuş. Biri aşağı düştü. Biri de eve girden kapattık. Yok. Nasıl la? Dışarı mı çıktı acaba? Allah Allah. Nereye gitti lan?
Bu ağacın sünger.
Ya bir tane vardı o da gitti. Anam burada ağaç değil. Ne aksiyon yaşamıştık ama video iptal.
Burada karlar biriktiydi. Onu alacaktık.
Arda kum versene.
Ah. Yarısını harca. 10 tanesini falan harca. Hepsini harcama. İnekler? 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 Lan Eray ne yapıyor? İneklere bak. <laughs> Lan ne yapıyorlar?
Videoda mısın?
Evet.
Niye gösteriyorsun lan o zaman?
<laughs> Arkadaşlar orayı sansür atacağım ben.
<laughs> Atalım atalım. <laughs> O ne lan? İnekler birbirine çekiyor.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan? Şuraya gidelim de rahat.
Lan gösterme gösterme gösterme.
Lan. Anana. Oha. Eray atlasana bir adayımıza bak. Ne kadar büyütmüşüz. Atla bir aşağı.
Ben biliyorum onun büyüklüğünü.
Şöyle ada yapak da spawnlar falan. Ada ne lan? Gece yapak da gece.
Çocuk iyice kafası gitti yemin ediyorum.
Ya yemin ediyorum öyle bir üzüldüm ki.
Ya Arda bir gel bir gel.
Aa, ağaç çıkmış üstünde. <laughs>
Onu ben ektim. Ne ara büyüdü?
Oğlum ben geçen saniye büyüyor lan bunlar. Ne yaptın sen bunlara?
2 saniye. Oy!
Üstte miydi?
Evet.
Bak ben o üstte o yüzden yer yaptım. Ananı avradını. Çıkartmıyor arkadaşlar bizi.
Öldün mü?
Evet. Oğlum çıkartmıyor ki.
Oğlum var ya bak ben nasıl korktuysam direkt kılıcı vurdum. Keşke videoda olsaydım. Kılıcı nasıl çektiğimi gördün.
Burada değil. Ananı ne vuruyorsun lan?
Git diye vurdum oğlum.
Adam yok oldu lan.
Arda mı?
Aşağı düştü lan yazık.
Lan Arda.
Hı.
Orada var ya. Korkudan nasıl bir kılıç çektiysem. Korkudan odun çektim.
Arkadaşlar spawnlarımız neden büyümüyor ya? Nereye gitti?
Bilmiyorum ki.
Hı, çok güzel.
Kanka korkudan gördün mü beni nasıl hemen kılıcı çekip vurdum.
Eray ne yaptım bak.
He?
Böyle daha güzel. Delikli melikli.
Kanka değil mi?
Hı hı.
Kılıç keşke videoda olsaydım.
Bunu kırayım mı?
Hayır hayır. Bu evimizin simgesi.
Tamam. Olur.
2 saniyede büyüdüğü için evimizin simgesi bu.
<laughs> Oğlum ne 2 saniyesi lan?
<laughs> 1 saniye.
Anında büyüdü Ekin'im.
Ay öldüm.
Anam bir tane kalmış aşağı düştüm.
Ya orada ne?
Ölüyorum lan.
Kılıcı nasıl davrandıysam. Lan Arda gelsene bir deney yapalım.
Bugün adayı büyüteceğim dedim ama o kadar büyüteceğim diyeceğim ama o kadar her şey yaptık gitti ya.
Lan Arda gel bir deney yapalım. Arda şunun üstüne challenge.
Eray şu taşları biraz toplamamız gerek. Adayı büyüteceğim. Heh. Bekle.
Baba.
Aa benim
Tabii oğlum kaç kere aşağı düştük, kaç kere yok yedik.
Ay!
Oğlum dışarı mı çıkardın lan? Korktum yemin ediyorum.
Bir dakika. Aa taş bana geldi. Otur şunun üstüne. Otur baksana
<laughs> Oğlum bir git ya.
Bu deli.
Kıramadım 3 saatte be. Oğlum hep yanıyor onlar. Aman olduğu kadar olmadığı kadar.
Gel gel şunu öldür.
Oğlum sen boşuna mı harcıyorsun bunları ya?
Hayır dur otur. Otur otur.
Ya bunlar bize lazım. Anam ağaç büyüdü gene ya. Ya benim bu çektiğim kadar nedir ya?
<laughs>
Ya oğlum bir git ya. İşim var benim. İşim gücüm var.
Ne işi? Ne güzel çekmek.
Hayır. Alan büyütme. Çok sevdiysen oturabilirsin.
Hayır ben bir şey deneyeceğim.
İneklerin alanını büyüteceğim ki çoğalabilsinler.
Zeki çocuk konuştu.
<laughs> Ama bir şey vermedikçe nasıl çoğalmasını bekliyorsak. Gene çıkmış lan, uçuyor bu sefer. O şey iskeletten.
Orada
Atlama lan sakın ha. Geliyoruz bekle. Yavaş yavaş çıkacağız bekle. Anam yavaş. Anam. Lan bu bizi görüyor. Dikkat et, bu bizi görüyor Eray. Oğlum ya. Ölme sakın. Öyle bir yere düşmüşüz ki çıkamıyoruz. Heh.
öldürdüm.
Ne çıktı?
O.
Ok. Oğlum içeride niye büyümüyorsunuz da dışarı çıkıyorsunuz ya?
Ben nerede?
Hıyarto bunlar yemin ediyorum. Oğlum şu ağaçları bir yok edelim lan şunu bir. Bir dakika gel yapalım. Her geçen saniye bu ağaçlar bize sıkıntı yapıyor Eray. Keşke o video saniyesiydi ya.
Ağaç mı temizliyor?
Evet. Çok kapladılar ya lan. Biz adayı büyütmeye çalışıyoruz. Adamlar adayı kaplamaya.
Allah!
Gerçi ağaçlar adam değil ki. Aşağı düşeceğim lan şimdi dur. Buraya Eray insin mi? Ne güzel olur.
Al.
Odunla taşla şu arkayı büyütmeye çalışıyorum arkadaşlar.
Bunun altından fener koyuyormuş. Bebene rahmet. Bu ne oğlum lan?
Tepsi adası oldu lan bu.
<laughs>
Tam bunu niye koydum buraya? Toprak var mı?
Köpek?
Hı hı.
La benim bokum bokum.
Nerede Eray?
Ne?
Toplayarak şunu alayım gitsin ya.
Ne toprağı oğlum?
Şuraya ekeceğim.
Kendine mi toprak diyorsun?
Eray buldum. Şu ağaçların altına koyduğumuz tüm toprakları al. Toprakları.
Niye?
Buraya ağaç yeri yapak. Hem alanımızı kaplamaz.
Oğlum adam nerede toprak? Bak ben şimdi bir tane kürek yapıyorum hemen.
Tam aynı ses.
Üç tane toprağımız var şu an.
Gitti o ya.
Şuraya kapa 2. Şuraya kapa 1.
Buraya deli gibi toprak lazım.
Ben ağaçları topluyorum.
Anam kum gitti ya. Şu ağacı da toprak hızlıca. Sarmaşık çıkmış ama yapacak bir şey yok. Anam evden bir tutam aldım ama geri koyayım. Ana! Gitti ya. Uf, tutamadım. Topla da şunları alak bari.
Oğlum adayı küçültüyorum ki böyle kırınca.
Yok küçültmüyorum.
Toprak yapılmıyor mu?
Ben de sana soruyorum.
Kumla toprağı, kumu birleştirirsek toprak olsa. İh, kaçın. Namussuz. İyi, iki tane var, kaçın.
Ne oldu?
İki tane namussuz var yukarıda. Birisini aşağı attım.
Normal ses mi var?
Namussuz var, namussuz. İkisini de aşağı attım büyük ihtimal ya da bir tanesini.
Yanacak odunlar. Ananı. Yanlış yaptım. Şu çimenden koyacaktık ama.
Oraya dayanıyor. Çabuk söndür orayı ya.
Ya ben senin yapacağın işe.
Söndür. Neyse ağaç yandı. Ağaç önemsiz.
Ağaç önemsiz de.
Aa.
Ya Arda ben.
Ada gidiyor. Game mode'a geç. Game mode'a geç acilen. Ada gidiyor. Arkası gitsin. Arkası önemsiz. Ön önemli.
Ya Arda sen niye lavı kazıyorsun abi?
Tamam düzelttim. Kurtardım evi. <laughs> Hayır hayır.
Gittim ben sunucudan ya.
Yanlışlıkla Eray çıktı ya.
Yapacağın işe senin. Ya çocuk sen ne yapsın?
Anam ne oldu?
Abi sen niye orayı kırıyorsun? Ben orayı bile bile kırmıyorum. Lan var orada, kör müsün?
La koyamadım. Blok koyulmadı. Engelledi.
Lan niye kırmaya çalışıyorsun?
Ya oradan toprak aldıydım da.
Alma. Dursun. Ev yandı ya. Senin yüzünden orayı kendin tamir et. Ben gittim kendi sunucuya.
Aa şuna bak ya, ada yarılmış. Kim yaptı lan bu terbiyesizliği?
Sen? Bir de kim yaptı terbiyesiz diyor.
Sen yaptın. Ya bak işte gene başladı ya. Şurayı kapat diyorum abicim. Anlaman mı gıt ya?
Gerizekalı orayı koyan sensin odun. Neyse. Yanlış bana artistlik yapıyor.
Şuna bak, toprağı rezil etmiş. Neyse havada tutarım ben bunu. Hehe. Bak gene odun var la burada. Kırla şu odunu acilen. Ne yanıyor lan? Çubukla kapatayım artık. Ne yapayım buraları? Düzeltirim odunum olsun. Üst üste felaket yaşıyoruz arkadaşlar ya. Bu ne ya? Of, 2 saat şurayı tamir edeceğim. Arkadaşlar ben bir tamir edip geleyim. Evet arkadaşlar geri geldik. Birazcık anam. Önümde de ağaç büyümez ama ya. Ay 3 tane gördüm lan. Üstte spawner olmamış değil mi lan bir şey?
Ben serverdan çıktım serverdan.
Ha, geri geleceğiz ama. Aa! Gene gelmiş eşşoğlu çek. Çık bakayım. Düşme lan sakın aşağı. O sen bana lazımsın.
Dur lan. Lan çit yok ki ya. Gel lan benimle. Gel. Gel lan.
Ben şey yaptım. Neydi obsidiyene.
Çit yaptın mı?
Aha, oraya 4 tane koydum.
Ne üste getirdim ya. Üste çıkarırız 2 dakika.
Geçemiyor ki oradan mal.
Senin o kafanı var ya. Neyse ineklerini oraya bağlayalım ya. Gel lan mı? Ha geliyor.
Bak bak benim üste bak.
Olmuyor, koptu.
O uzakta olduğu için kapıyı kır gelsin.
Eşşoğlu eşeğin çocuğu. Seni anan mı doğurdu lan? Baban mı?
Hayır, benim anam bu.
Heh.
Git o öbür yatağa.
Boğazını sıkıyormuş, işkence ediyoruz hayvanı. Neyse arkadaşlar, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bye. Oo. Pardon. Hadi bir kere tükür. <laughs> İsa tükürüyor ya. Neyse. Şu odunu da alalım da hızlıca videoyu bitirelim sonra. Bak gene balgam bir. Bak bak bak, ikisi de ona bakıyor. Ben bakmıyorum, tamam, ne yapıyorsunuz yapın ya. Azmışlar. Ölümde bile artık. Hemen bir tabela yapalım. Fuck you. Al bir tane kılıç. Buraya Eray
Yaptı. <laughs>
ve Arda'nın. Eray ve Arda'nın. <laughs> Hepsini de ayırdı bak, fark ettin mi?
Eray evi yaptı. Ben evde yatıyorum.
Oha! Gittikçe uzuyor yalnız, biliyor musun?
Bence de bu iyice yaşlanıyor. Kesme bunu.
Oğlum bu spawner da büyümüyor da üstte niye büyüyor acaba, merak ettim. Bir dakika üste çıkayım.
Boyları yetmiyordur kanka. Üstte falan oluyor herhalde.
Ama 4 blokluk falan büyüttüm ya.
Üste fırlıyor.
Sığması gerek. Şunu da kırmamız gerek çünkü oradan geçebiliriz bir yandan.
Ya oğlum sen bak şu kapıyı kır.
Hayır ya, orada
Lan oradan eve giriş zannediyorum. Kapıya tıklıyorum şey oluyor.
şu canavar var ya, canavar gelirse geçemezsin diye koydum oraya.
Blok koy.
Oğlum. Allah, burayı da yanlışlıkla kırmışım.
Ya sandıkta var, git düzelt.
Tamam, hızlıca koyalım. Bu sandıkta mıydı?
Evet olabilir.
Aşağı yanmış ya.
Olabilir o sandıkta.
<laughs> Yanmış. Aa, şunu kırayım da yanına koyayım.
Ya salak.
Yanıp duruyorum ya.
Bunu da düşürmek de aşağı.
<laughs> Onu da düşürürse söverim.
Neyse. Şöyle de bir spawner'ın yerinde şey yapayım. Aslında biz yaptık ama video çöp olmasaydı her şeyi görecektiniz. Sonra abi hileden mi yaptınız falan demeyin arkadaşlar.
Valla öbür videolarda öğretti.
Aynen. Biz buraya emeğimizle yaptık ama video çöp oldu. O yüzden yenisini çekmek zorunda kaldım.
Knockout.
Yenisini çekmek zorunda kaldım ama burayı yapmıştım.
Aynen buraya Arda yaptı. Ağacı ben diktim. Ağaç 2 dakikada büyüdü. 2 saniye.
Aynen.
Ya da hatta bak ektiğim gibi karşımda baktım bir ağaç büyüdü.
2 saniye geçti.
Lan ne oluyor, bu nasıl da büyüdü hemen.
Lama duruyor. Lama duruyor da. Aa, ağaç dökmüş da çubuk da dökmüş. Ben gideyim de o ağacı alayım hızlıca. Sonra yavaştan videomuzun sonuna gelelim çünkü gelmeyecek bunun sonu.
Vay mal. <laughs> Düz yolda ölüyor.
Sana da oluyor mu? Böyle giderken pat diye şöyle yana gidiyor mu? Bak böyle.
Kanka ben sırtımı kaşırken oluyor bana.
Bana da oluyor. Pat diye oluyor. Şunu da alalım. Ek. Üçü birlikte çıksın da. Aa! Bak bak efsane bir şey yapacağım. Şu kalsın mesela şu. Hızlı çabuk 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 çabuk. Dördünü birden büyütünce ne kadar büyük oluyor biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Neyse o gitsin. Al şunu. Neyse boş ver. Anam koyamadık bir şeyi.
Çubuk mu aslında? Ya sen o lavı nasıl evi yaktın her yerini?
Şunu da kırayım. Yemin ediyorum ben de anlamadım ki.
Zaku.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Ne kırdın aşağı gitti o?
<laughs> Toprak. Dördü. Tamam. Dördünü birden büyütmeye çalışıyorum ama.
Odun da gitti. Ver ver bana.
Var var odun var var. Sıkıntı yok. Mu.
No.
Tüccarın da sesi geliyor ama kendisi yok.
Karanlık oldu yani. Şey içmiştir gelmezdik.
Okey. Beni <laughs> izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça. Aa, biri geldi. Aa, server'a hıyar katı. Aman ne hıyarı. <gasps> Lan bu kim? Arkadaşlar server'a bir tane biri katıldı. Bir tane ne lan? Eray da yok oldu birden yanımda. Sen kimsin? Şş, kardeş.
Oyun kasıyor.
Game mode'da bir de bak bak.
Kimsin?
Girmedi oğlum.
Vurulmuyor. Aa, Eray'a vurulmuyor arkadaşlar. Vurabiliyor mu? O ne oldu lan bana? Bir vuruşta öldüm.
Yok lan.
Eray'ın ismi de altta yazıyor arkadaşlar, farkında mısınız?
Vaa! Ölümsüzüm.
Aa, dur bakayım vurabiliyor mu? Aa.
Kardeş ne dönüyorsun?
Vurulmuyor lan.
Sana şunu bir vururum aparkatı.
Vurulmuyor. Hile de değil arkadaşlar. Atlasana bir aşağı. Vurdun mu?
Hayır.
Ve hile de değil gördünüz. Heh, düzeldi lan.
Bana ne vuruyorsun oğlum? Sana aparkat vururum.
Kaşınma. Ağaç çekeceğim eve.
Kedili.
Aa, inek. Kafası çıktı. Dışarı çıktı sandım lan. Aa, Eray'a ne oldu arkadaşlar? Bakın baga girmiş gariban. Elleri birbirine. <laughs> Vuru vuru vuru. Ölüp ölüp duruyoruz. Ne diyor? Eray ve Arda'nın. Neyi acaba? Camları da açık, fare öldü mü Arda? Son olarak spawn'ıma bakmak istiyorum. Böyle videoyu uzatıyoruz <laughs> ama. Spawn'ıma bir bakayım arkadaşlar. Oğlum hiç gelmiyor ki buraya. Hayır, o kadar da 3 blokluk mu 4 blokluk mu ne büyüttüm ama işe yaramamış galiba. Üstte de canlanmamış o yaratık. Şöyle gereksiz envanteri bir boşaltayım ben. Şöyle yapak.
Bu ne lan?
Şunları birleştir. Alan açıyorum. Okey. Aa!
Bu ne lan, ağaç büyüdü dibimde.
<laughs>
Korktum. Tövbe bismillah.
Oğlum ne oldu biliyor musun? Tam geldim ağaç büyüdü Eray.
Çekil çekil, korktum. Hayır, ben bu ağaçların bir daha yanına yaklaşmam ben.
E nasıl geçeceğiz sen şu köşeden?
Oğlum ben bunların yanında olunca büyüyor lan bunlar. Ben gitmem bunların yanına.
Dur kırayım 2 dakikada.
Korkuyorum. Korkutuyorlar.
Sen niye sandık koydun ki oraya?
Kanka giriş ücreti 5 TL. <laughs>
5 ağaç.
5'e 3 koymadan geçiş yok. Oğlum bu ağaç niye böyle büyüdü lan? He? Korktum lan. Önümde bak. Tövbe bismillah. Önümde birden bir... Bak kanka tam arkamı döndüm böyle. Ağaç bir büyüdü önüme çıktı.
Önümde oldu bak. Ne oldu söyleyeyim mi? Tam geldim bir baktım ağaç büyüdü.
Kanka bak ben arkamı döndüm ya.
Hı.
Pat diye ağaç büyüdü. Korktum.
Kır kırı bitmiyor ama bu.
Eline kırsana daha hızlı kırıyor.
Ben kısa kırdım ama. Okey.
Bitti. Hadi bu dörtlü de büyüsün. O da şenliği.
Aynen. Ne güzel olur dörtlü büyüsün.
Evet ağlarım. Aa, iskelet spawn olmuş, kaçın.
Nerede?
Bizim şu kutsal ağacın orada 2 saniyede büyüyen. Hatta bir ektiğim gibi.
Gene o iskeletten ya. Atladı bir sefer manyak.
Da nerede? Bu da büyüdü.
Dörtlü de mi?
Hayır kanka, teki büyüdü bunun. Niye tekiniz büyüdünüz? Haydi siz de, haydi siz de. Bu oyun garip vallahi. Minecraft oynamayın. 2 saniyede ağaç büyüyor yeni güncellemede.
Çok mantıklı. Ne yaptın? Aynen öyle yapak. Aa ben de diyorum niye yavaşlıyorum? Şu karşı adada da vardı, onu toplasana. Görmüştüm, gitmediyse topla. Ah be, dörtlüden bu büyümüş ya. Bu ne oğlum ya?
Ne dedim ya, bir tanesi büyüdü diye. Neyse kutsal ağacımız büyüdü en azından.
Bu da kutsal olacaktı. Kutsayacaktık bunu da.
Aşağı düştüm. Oyun çöktü. Benim beynime.
Ne oldu?
Kanka bak şurada toprak gördüm bak bir.
Hı?
Şurada toprak gördüm, kırayım dedim. Şu kumlarla birlikte hepsi aşağı gitti.
Ya senin beynine. <laughs>
<laughs> 5 fidan ağacı gördüm. Bir tane olmalı.
Odaya baksana alttan çok büyük yapmışız ha.
Al hediye. Yersin. <laughs>
Artık arkadaşlar bu videoyu da çöp etmek istemiyorum. Videoyu yavaştan sonuna gelelim, yoksa bunun sonu da kötü bitecek. Şunu da ekelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın değil mi Eray? Bir bölümde sen var mısın öbür bölümde Eray? Ha, öbür bölümde sen var mısın?
Varım.
Bakın nasıl biliyor kendini. Her bölümde geleceğini. Siz de arkadaşlar
Bu ne lan, bir daha ağaç büyüdü. İmdat.
O aynı yerde mi gene ya?
Ya beni kurtarın buradan. <laughs> İmdat, help me. Aşağı atladım.
Oğlum bizim şu ektiğimiz ağaçlar. Bak bak aynı ağaç saniyesinde büyüdü. Bir saniyede gene büyüdü.
Benimki gibi kutsalmış bu da. Bu da kalsın, kesme.
Pardon.
Vallahi öldürür, elleme. Hiçbir yerini öldürme, bu da kutsal.
Tamam o zaman başka yere dikeyim.
Elleme, öldürür bizi. <laughs>
Al makasını. Gel yanıma.
Kutsal öldürür, öldürür şimdi.
Kutsal ağaçlarımız var arkadaşlar. Bize bulaşanı.
Vallahi 2 saniyede büyüyor.
O hepsini topla Eray. Kutsal ağacımızı da ekeceğiz öbür ağacın yanına. Ben aldım kaburgasını, gidiyor.
Kaburgası.
Vücuduna. Aa gene büyümüş. Bu sefer normal iskelet lan. Yo aynı. Abi bir git aşağıya. Bir git lan aşağı.
Aa, makasım kırıldı.
Git lan aşağı.
Ne oldu lan?
<laughs> Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Ya bu da büyüdü, ben şimdi.
<laughs> Allah'ım dur ya. Videoyu sonlandıramıyorum.
Sonlandır direkt. Büyümesin daha, sinirim bozuldu. <laughs>
Tamam. Olur. Eray gel artık şu kutsal ağacımızı da dikelim buraya. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eray bir sonraki bölümde sen olacak mısın?
Olacağım.
Evet. Bak nasıl kendini biliyor. Yine yaptım aynı espriyi. Bye bye. Eray bir şey diyecek mi?
Hayır, kanalıma abone olun sadece.
Aynen. Sadece abone olun lan. İzlemeniz de yetmez. Bay bay.